O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hands. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Maç mı, uçuş mu?
Bir hareketi engellemek için yetenek kartını kullanmak harika bir şey.
Evet ama bence en güzeli yetenek kartlarını kombinasyon saldırısında kullanmak.
Evet, iyi fikir. Miu, buraya gel. Sana birkaç yeni Bakugan numarası göstereceğiz.
Evet, gel bak. Çok güzeller.
Üzgünüm, dinlemiyordum çocuklar. Önemli değildi değil mi?
Ha? Hı. Sorun değil. Erkek kardeşini düşündüğünü biliyoruz. Hadi bir şey söylesene.
Evet, her gün buraya gelip gelmesini bekliyorsun.
Hmm, biliyorum.
Sonra görüşürüz.
Acele et, seni bekleyeceğim. Tam burada.
Bekleyerek hiçbir şey elde edemezsiniz. İşleri elinize almalısınız. Bunlarla bütün isteklerinizi gerçekleştirebilirim. Tek yapmanız gereken onları kullanmak.
Merhaba Alice. Yolculuk seni çok yormuş olmalı, öyle değil mi?
Pek değil. Moskova'dan buraya kadar uyudum. Bana o kadar uzun gelmedi.
Bana daha önce söyleseydin sana özel bir uçakta yer ayarlardım. O zaman yolculuğun bu kadar uzun sürmezdi.
Demek sen Alice'sin ha? Vay canına, çok güzelmişsin.
Çok teşekkür ederim. Sen de öylesin Preyas.
Gerçekten çok güzel bir bayansınız.
Aa, yapmayın, onu rahat bırakın çocuklar.
<laughs> Ha, evet. Size evden bir şeyler getirmiştim.
Bize mi? Buna gerek yok.
Evet vardı. Hediyelere bayılırım. Ha? Ha, bu nedir?
Bunlar yeni maç simülasyonları. Sizin özellikleriniz için hazırlandı. Beğendiniz mi? Onları bir dahaki maçınızda kullanabilirsiniz.
Evet, harika.
Şanslısınız. Alice Bakugan savaşçılarının beynidir. Oyun konusunda bizden çok daha bilgili.
Hiç maç yapmaz ama oyun konusunda bilgi sahibi olmak istiyorsanız soracağınız kişi odur.
Öyle mi?
Aa, hey, Dan de geldi mi?
<laughs>
Ah, çok sinir bozucu. Nereye gittiler? Havaalanında nasıl kaybolabilirler ki?
Sen daha iyi bilirsin Dan. Bir saattir aynı yerlerden geçiyoruz.
Ne yapabilirim? Lavaboya gittim ve nereden geldiğimizi unuttum işte.
Buna kaybolmak denmez mi?
Aslında haklısın. Ama boş ver.
Buraya beraber geldik ama Dan mutlaka bir yerlere gitmiştir.
Dan asla değişmeyecek değil mi?
Hey Alice, bir şey soracağım. Neden birdenbire bizi ziyaret etmeye karar verdin? Buraya önemli bir iş için mi geldin?
Hayır. Sizlerle tanışmak istedim Marucho. Seninle kalabildiğim için teşekkür ederim Runo.
Önemli değil. İstediğin zaman gelebilirsin Alice. Annemle babam geleceğini duyunca çok sevindi. Annem sadece senin için ton balıklı bir sürpriz bile hazırladı.
Evet, çok şanslısın Alice. Runo'nun annesi sadece onu yapmayı biliyor. Kahvaltı, öğle ve akşam yemeğinde ton balığı yiyeceksin ve şanslıysan tatlı olarak...
Ah, ben ton balığı sevmem. O yüzden kalanları da yanında götürebilirsin. Ben tekrar pizza yiyeceğim. Çok kötü.
Kendine acımayı bırak. Şanslısın.
Aa, evet biliyorum. Aa, baksana birkaç parça ister misin?
Sizin ve bizim dünyamız için Gaga'nın zihnini kontrol eden adamı bulmak zorundayız. Adını hatırlıyorum. Adı Michael.
Adım Michael.
Gördüğüm vizyonların anlamı ne? Ve Büyük Baba Michael'ın bunlarla ne ilgisi var? Onun Masquerade ve Bakuganların dünyası olan Vestroia'nın yok oluşuyla bir bağlantısı var mı? Bağlantıyı kuramıyorum. Bunu arkadaşlarıma anlatsam benim hakkımda ne düşünürler?
Komik.
Hey siz!
Ha?
Siz Dan Kuso'nun arkadaşlarısınız, öyle değil mi?
Evet öyle. Siz kimsiniz?
Ha? Ah! Onları Masquerade göndermiş.
Ah, işte burası.
Ama arkadaşların nerede?
Hı? Ne? Hmm. Galiba kaybolmuşum.
Runo, onları yenebileceğimize inanıyor musun? Belki de Dan'i bulsak daha iyi olur.
Saçmalama. Dan'e ihtiyacımız yok. Bu ikisini yenebileceğimizi biliyorum. Ayrıca Alice de bize yardım edebilir.
Ama...
İkimize karşı onlar. Biz hazırız. Hadi başlayalım.
Takashi, onu duydun mu?
Evet, bu eğlenceli olacak. Sonunda iyi rakipler bulabildik.
Çocuklar, bu konuda emin misiniz?
Maç yapmayalım mı yani?
Mui, onları yenersek eğer kardeşini görebilirsin.
Hmm.
O kız stratejilerini planlıyor olmalı.
Hadi konuşmayı bırakın da maç yapalım.
Saha açıl!
Kader kartı hazır.
Geçit kartı
hazır.
Acaba önce hangi saldırıyı kullansak?
Aa, bunu deneyelim. Ha? Bakugan, savaş! Aa. Kalk Robot Alyans!
Evet, onları yakala.
Aquos Robotallion mı? Ha, bunu deneyeceğim. Savaş Bakugan. Kalk Darkus Robotallion.
Robotallion mı?
Hayır, bunun anlamını biliyorsunuz.
Darkus Robotallion güç seviyesi altı iki sıfır G.
Ve şimdi yetenek kartı. Şimdi Robotallian'ımın hem Aquos hem de Darkus özellikleri olacak.
Ek güç seviyesi iki yüz G eklendi.
Darkus Robotallian'ın güç seviyesi çok arttı.
Darkus ve Helios'un kombinasyonu çok güçlüdür.
Ne? Aa, hayır Robotalyan'ım.
Zavallı Bakugan.
Hmm.
Bunun cezasını çekeceksiniz. Bakugan savaş! Taurus kalk!
Onları bununla durduracağım.
Hı hı.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Iris Serpenoid kalk!
Güç seviyesi hesaplanıyor.
Pyrus Serpenoid'le oynayacak ve güç seviyesi üç yüz yirmi G.
Evet, ne yapacağımı biliyorum.
Dur.
Ha?
Hı?
Bu kadar aceleci olma. Önce rakibini görmelisin.
Ne demek istiyorsun?
Pyrus ve Darkus arasında diagonal bir bağlantı kurdular. Sadece yetenek kartlarına odaklanmayın. Kullandıkları geçit kartlarına dikkat edin.
Savaşalım.
Anladınız mı?
Ha?
Hı?
Ah, hem güzel hem zeki. Harika bir tavsiye Alice.
Kesinlikle çok etkilendim.
Ve takım olarak birlikte çalışmalısınız. İnanın böyle daha kolay kazanırsınız. Bana güvenin, işe yarayacak.
Sence mola mı veriyorlar onlar?
Belki de.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Kalk Teraklo!
Teraklo. Bununla onu halledebiliriz. Bakugan savaş! Bir Reaper kalk!
Evet! Geçit kartı açıl!
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Eh, yetenek etkin. Pyrus ve Darkus arasında diagonal bağlantı.
Gear Reaper güç seviyesi dört beş sıfır G.
Taurus!
Evet.
Hey! Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Griffin kalk! Hadi bakalım neler yapabiliyorsun.
Hala oynuyor mu? Son dakika haberleri. Böyle bir kartın var diye avantajlı değilsin. Bunu izle şimdi. Ah! Bakugan savaş!
Bakugan güç seviyesi sabit.
Yetenek kartı etkin. Ah! Hızlı ateş!
Bu nasıl bir hareket? Partnerinin savaşına ortak oldu.
G seviye artışı Gargonoid.
<laughs> O yetenek kartı ile birlikte savaşabiliyorsun. Şimdi iki katı kadar güçlüyüz.
Kombinasyon saldırısı.
Bu imkansız. Önlem almamız gerekiyor.
Ha?
Bu da ne böyle?
Geçit kartı açıl. Dönüşün.
Olamaz.
Bakuganlarımızı yendi.
Bunu beğendiniz mi? Dönüştürme emir kartıyla güç seviyesi dört yüz G'den yüksek olan bütün Bakuganları yenebilirsiniz.
Aferin Maruço.
Şimdi beynini kullandın işte.
Dikkat ediyor musunuz çocuklar?
Hmm.
Geliyor! Bakugan savaş! Kalk Teraklo!
Yine mi Teraklo? O zaman bunu al.
Aa!
Olamaz.
Sona karatı!
Ha? Neler oluyor?
Şansın sona erdi. Şimdi yetenek kartını kullanamazsın çünkü onu engelledim.
Güzel hareket. Ama bu maçı asla kazanamazsın.
Aynen öyle. Miu'nun kardeşini görebilmesi için bu maçı alacağız.
Takashi, Kasuki.
Hmm. Bakugan savaş! Robotalyan kalk!
Yine mi onunla oynuyorsun? Ha, neler oluyor? Aynı takımda olduklarını sanıyordum.
Bu imkansız.
Oh. Ama bu çok saçma. Neden ona saldırdılar? Bakugan savaş.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Geçit kartı açıl!
Neden birbirlerine karşı savaşıyorlar?
Bu hoşuma gitmedi.
Ha, sahte saldırı yapıyorlar.
O da ne?
Ha?
Ha?
Hayır! Zavallı Teraklo!
Katsuki, işte buna geri dönüş derim. Böyle bir hareket sayesinde başka Bakuganları kader boyutuna gönderebiliriz, öyle değil mi?
Bu sahte bir saldırıydı. Bakuganım oyunda kalabiliyor.
Hmm.
Demek bu yüzden sahte saldırı deniyor.
Anladım.
Bana sorarsanız düşüncesiz bir strateji.
Ne olmuş? Yenmek için elimizden geleni yapacağız.
Bunu Miu ve Makato için yapıyoruz.
Miu ve kim?
Makato mu?
Makato Mui'nin kardeşidir. Anne babaları ayrı ve nerede yaşadığını bilmiyoruz. Ama onları bir araya getirmenin bir yolunu bulduk.
Makato Bakugan oynamayı seviyor. Ve bu maçı kazanırsak sıralamada yükseleceğiz. O neredeyse bizi görecek. Miu'yu mutlu etmek için Masquerade'le anlaştık.
Bekleyerek hiçbir şey elde edemezsiniz. İşleri elinize almalısınız. Bu kartlarla bütün isteklerinizi gerçekleştirebilirim. Tek yapmanız gereken onları kullanmak.
Bu çok kötü. Zavallı kız. Belki büyük baba Michael ona yardım edebilir.
Kazanmak için her şeyi yapacağız.
Evet, arkadaşımız Mui için yapacağız.
Aa, çok üzüldüm. Kalbim kırıldı. Savaşalım.
Beni gönder Runo. Hazırım.
Pekala Tigrera, sıra sende. Bakugan savaş! Tigrera kalk!
Maç istiyorsanız maç yapalım.
Harika. Biraz heyecan katacağım. Çünkü ben Bakugan için doğmuşum. Savaş! Ha!
Griffin güç seviyesi iki dokuz sıfır G, Falconeer üç dört sıfır G.
Hiç şansın yok.
Öyle mi dersin? Bunu göreceğiz. Geçit kartı açıl!
Dörtlü bir maç.
Ha, sonunda ben de oynayabileceğim.
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Güç seviyeleri hiç değişmedi ve biz hala öndeyiz.
Demek öyle ama uzun sürmeyecek. Yetenek kartı etkin. Hadi Saber!
Biz de seni bekliyorduk.
Daha fazla beklemeyeceğiz.
Başardık.
Ha? Buna inanamıyorum.
Olamaz, hadi.
Hayır, lütfen durun.
Ha?
Ha?
Lütfen, bu kadar yeter.
Aa.
Bu kadar yeter. Makoto benim için çok önemli ama böyle olmaz. Bütün Bakuganları feda ederek olmaz.
Ama Mui...
Sorun nedir? Ne oldu?
<laughs> Makoto Bakugan'ı çok seviyor ve ikiniz bu oyuna bu kadar saygı duyduğunuz için size hayran. Ne olduğunu bilmiyorum ama bugün zalim ve acımasız oynuyorsunuz.
Hmm.
Bir sorun var. Bu oyun eskiden eğlenceliydi.
Evet, o haklı.
Olamaz. Hmm.
Kader kartı geri gel.
Evet, galiba haklısın. Kader kartı geri gel.
Sanırım pes ediyorlar.
Takashi, Kosuki.
Ha, galiba kendimizi kaptırdık. Seni güldürmek yerine ağlattık.
Bir şekilde Makato'yu bulacağız.
Evet.
Pembe diziniz bitti mi acaba?
Ha?
Maçı kazanmak istiyoruz. Pes edemezsiniz. Böylesi fazla kolay olur çünkü.
Evet, istiyorsanız yeniden başlayıp gerçek bir maç yapalım.
Evet.
Ha?
Ha?
<laughs>
<laughs>
Bakugan savaş!
Ha?
Her şeyden sonra kaybettik.
Olsun. Hey, size sorun çıkardıysak üzgünüz ama kazanmak istiyorduk ve Masquerade'in yardım edeceğini düşündük.
Önemli değil. Bazen olur böyle şeyler.
Ve çok iyi Bakugan oynuyorsunuz. Neredeyse benim kadar iyisiniz.
<laughs>
Miu, seni kırdıysak çok üzgünüm. Umarım Makato'yu yakında bulursun.
Ha, tabii ben de üzgünüm.
Teşekkür ederim. Amacınızın iyi olduğunu biliyorum ve çok teşekkür ederim.
Ha.
Kasuki, Takashi, siz harikasınız. Mua!
Hı?
Baksanıza.
Aa,
Mua!
Hey, beni unutma. Neden nefesim mi kokuyor? Hadi bana bir öpücük ver.
Makoto, kendine dikkat et. Seni yakında göreceğim kardeşim.
<laughs>
Adamın teki havaalanında bir yıl boyunca kaybolmuş. Umarım bu bizim başımıza gelmez.
Eğer gelirse bu senin suçun.
Hmm, suçu bana atma. Ha?
Vay canına, bu harika. Bakugan'ı seninle konuşuyor. Çok şanslısın.
<laughs> Sen Bakugan oynamayı seviyor musun?
Aha, ablamın arkadaşları Takashi ve Kazuki bana oynamayı öğretti. Onları oynarken görmelisin. Onlar dünyanın en iyi Bakugan oyuncuları, biliyor musun?
Öyle mi? O kadar iyilerse onlarla maç yapmak isterim doğrusu.
Aa, unuttum. Şimdi ablamla buluşmam gerekiyor izninle.
Ablan mı?
Ablamın adı Mui ve o bu şehirde yaşıyor. Babam gelmeme izin verdiği için buradayım ben de.
Anladım. Ablana benden selam söyle o zaman. Takashi ve Kazuki'ye de maçlarında bol şans dile.
Tamam.
Hoşça kal.
<laughs>
Aha, demek buradasın.
Merhaba. Yani tüm zaman boyunca maç mı yapıyordunuz? Beni neden beklemediniz? Teşekkür ederim.
Sakın bizi suçlamaya kalkma. Kaybolmak senin suçun.
Kavga etmeyin.
Demek ben siz de başınızın çaresine bakabildiniz. Yardım aldınız mı? Alice mi yardım etti?
Aa, hayır. Belki de şimdi herkese büyük babam Michael'dan ve tuhaf görüntülerden bahsetmeliyim. Çocuklar, size anlatmak istediğim bir şey var.
Runo, sen Masquerade'le ilgili ne diyordun?
Ha?
Bakuganlarımızı almak için Miyu'nun duygularıyla oynuyordu.
Hı hı.
Hı.
O çocuk çok zalim ve elinden gelen tüm kötülükleri yapıyor.
Aa, e, bir dakika Dan.
Michael isimli o adamla birleşti. Dragon'un dünyası Vestroia'yı yok etmeye çalışıyorlar ama biz buna izin vermeyeceğiz.
Ha? Ha?
Sorun nedir Alice?
Ha? Aa, e, hiçbir şey Runo.
Açlıktan ölüyorum. Runo'ya gidip ton balıklı sürpriz yiyelim. Hadi.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Den'in Drago'su Runo'nun Tigrera'sı ve Marucho'nun Preya'sı var. Ama yeni bir Bakugan geldi. Ve Julie bütün Bakuganların şirin olduğunu düşünse de karanlık bir yönleri olabileceğini de öğrenecek. Billy isimli bir çocuk Julie ile maç yapmak için meydan okuduğunda yanında güçlü bir Bakugan getirecek. İyice dinlenin çünkü güce ihtiyacınız var. Bir Bakugan maçının ne zaman başlayacağını asla bilemezsiniz. Ve bir sonraki heyecanlı Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın.